Evet, profesörümüze soru, sorular soruyoruz. Bölüm üç.
Bisiklet tekerlekleri neden yuvarlak?
Bisiklet tekerlekleri fiziki kanunlara göre en kolay sürtünme kuvvetini en düşüğe alınabilecek şekilde tasarlanan yuvarlak, dairesel, demir gibi dairesel cisimlerden kullanılmaktadır.
Neden oval değil?
Efendim, oval olmasının sebebi daha yavaş ve daha fazla kuvvetle ileri atılmakta, atılmasından kaynaklıdır.
Evet, e, ışık lambaları, lambaları aslında yansıdığı için tekerleklere yansıyorlar. Tekerlekler de dönerken siyah rengi ortaya çıkıyor. Bu siyah rengi güç elde ettiriyor. O güç enerji arttırıyor aslında insana. Yani bisiklet insan enerjisini arttıran bir şey.
Harika efendim. Bir sorumuz daha olacak sizlere. İsteğinizi sorabilirsiniz.
Arabaları kim icat etti?
Efendim, arabalar.
Thomas Edison.
Oy.
Tesla'dan çalmış icadını.
Tabii efendim. Bir sorumuz daha olacak sizlerle.
Gökyüzü neden siyah şu an? Neden mavi değil?
Efendim, gökyüzü şu an e, galaksideki bütün gal, e, kozmik varlık e, kozmik varlıkların, güneşlerin, ışıkların karan en çok koyu renklerde olması sebebiyle güneşin de atmosferi aydınlatamaması sebebiyle o rengi görmemizdir.
Yani güneşin güçsüz olduğunu söylüyorsun.
Öyle efendim.
Evet, doğru, katı, doğru bir cümle olmuş. Tebrik ediyorum sizi. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, ödül ödül. Nihat Bey, ödülü getirir misiniz? Kapatıyoruz, sonra geri açarız.
Tabii efendim, teşekkürler.